Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugün benim kalemliğimde ne var videosu yapıyoruz. Kuzenim de sağ olsun kamerayı benim için tutuyor, çekiyor. Yanımda da kuzenimin arkadaşı var. Evet arkadaşlar, uzatmadan başlamak istiyorum. Kalemliğim bu şekilde yeşil. Üzerinde Mickey Mouse desenleri var. Şöyle. Severek kullandığım bir kalemlik. Hadi içine geçelim. İlk olarak arkadaşlar, içinde bir adet kulaklığım var. Beyaz. Ondan sonra çok sevdiğim bir cüzdanım var bu şekilde. Şöyle küçük olduğu için de kalemliğime sığabiliyor arkadaşlar. Bu arada arkadan ses gelirse çok özür diliyorum. Misafirlikte olduğumuz için ses gelebilir. Her neyse arkadaşlar, iki adet fosforlu havuçlu işaretleme kalemim var. Ucunu size göstermek istiyorum. Birisi bu şekilde mor olan. Buraları da çıkabiliyor. Mavi olan da ucu şu şekilde. Gerçekten güzel kalemler. Ondan sonra Mikro'nun şöyle kuğulu bir uçlu kalemi var. Ya da flamingo diyebiliriz. Ucu şuradaki şeyden açılıyor şu şekilde. Çıkabiliyor ayrıca. Benim yine çok sevdiğim bir arkadaşlar kalem. Ondan sonra neyden devam edeyim? Şöyle bir silgim var. Burası çıkabiliyor. Kaplumbağalı pembe böyle bir silgim var. Ondan sonra arkadaşlar küçük ama çok çok küçük iki tane kalem var. Birisi yeşil, birisi de kırmızı Faber-Castell'in. Uzunları var ama bunlar daha iyi. <laughs> Neyse arkadaşlar, daha sonra B-Star markasının beyaz bir silgisi var. Daha sonra yine B-Star markasının pembe bir uçlu kalemi ve 07 ucu var. Bunlar set bu şekilde. Bana da kuzenim hediye olarak almıştı. Daha sonra bir adet kalem tıraş var. Bu da B-Star markalı. Ondan sonra ÖSYM'nin bir adet kurşun kalemi. Ay, kurşun kalemi var. İki adet bunların markası Note 101'di. Şu şekilde. Bir ucu highlighter, öbür ucu fineliner olan bir sarı bir de mor kalemim var iki adet. Şöyle seti var ama ben bunları daha çok yanımda taşımayı seviyorum. Son olarak bir adet Magnum'un uçlu kalemi. Bu arada bunu çok tavsiye ediyorum. Çok güzel alabilirsiniz. Çok yumuşak yazıyor. Ve de son olarak, bu da son arkadaşlar. Bic'in bu şekilde pembe bir keçeli kalemi var. Gerçekten bunu çok güzel alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şu anda kalemliğimin içi boşaldı. Benim kalemliğim bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz
Abone olup, like atıp Unutmayın.
abone olmayı unutmayın. Sizi çok öpüyorum. Bay bay.